Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şehriye çorbası yapıyoruz. İyi seyirler. Doğrayıcımıza yapmış olduğumuz konserve altı yüz miligramlıktan üç yüz gram kadar yarısını koyuyoruz. Geri kalan ağzını kapatıyoruz. Dolapta üç dört gün muhafaza edebiliriz. Domatesimizi şimdi rondoda çekeceğiz. Konserve domatesimizi rondoda çekiyoruz. Tenceremizi ocağa koyduk. İçerisine bir kahve fincanı kadar ayçiçek yağı koyuyoruz. Yağımızın içerisine bir yemek kaşığı biber salçası koyuyoruz. Kısık ateşte bir dakika salçamızı yağ ile beraber kavuruyoruz. İçerisine çekmiş olduğumuz domatesi ilave ediyoruz. Yaklaşık bir iki dakikada domates, salça kavuracağız. Kaynayan sosumuzun içerisine yarım litre et suyu olabilir. Benim elimde et suyu olmadığı için normal su kullanıyorum. İçerisine bir su bardağı buzluktan çıkarttığımız haşlanmış nohut ilave ediyoruz. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Tuzumuzu attıktan sonra içerisine üç tatlı kaşığı kuru nane ilave ediyoruz. İsteğe bağlı. Az da atılabilir, biraz fazla da atılabilir. Bir tatlı kaşığı acı pul biber atıyoruz. Kaynamasını bekliyoruz. Kaynayan çorbamızın içerisine sekiz yemek kaşığı tel şehriyesi koyuyoruz. Kaynayınca atıyoruz. Karıştırıyoruz. Çorbamızı kısık ateşte şehriyelerimiz pişene kadar bekliyoruz. Çorbamız pişti, altını kapatıyoruz. Şehriye çorbamızı servis yaptık. Nohutlu, tel şehriyeli, naneli, kış aylarında içimizi ısıtacak sıcacık bir çorba. Afiyet olsun. Kanalımı beğenir, abone olursanız sevinirim.